Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda burada LRF oltamla bir tane dev kaçırmıştım. Aldığı gibi gitmişti ve heyecandan kaydı kapatmıştım. Kaydı tekrar açana kadar binlik LRF oltamın misinasının yarısı boşalmıştı arkadaşlar. Bugün hesaplaşmaya geldim. Bugün ağır enjeksiyonu getirdim. Stella 4000 XG ve 2.90 Dialuna XR. Kafadan çift asist taktım arkadaşlar. One Fog 2 numara ve 30 gramlık bir jig taktım. Jig biraz yıpranmış ama çalışacağına inanıyorum ve bu kapalı havada zaten bu gümüş zebra glow'lar iyi çalışıyor da kapalı havada da güzel aksiyon sergileyeceğine inanıyorum. Ve şimdi ilk atışımı yapıyorum. Hadi bakalım. Alana kadar o devi buradan gitmeyeceğim. Hesap vakti. Gerçekten yani kendim attım diye söylemiyorum. Efsane bir atış oldu. Hadi bakalım. Aksiyon zamanı. Gözlüğü taktım. Maksat takip var mı göreyim. Bu gözlük polarize bir gözlük. Balıkçı gözlüğü yani Shimano'nun bir gözlüğü. Suyun altını belli ışık şartlarında 1 metreye kadar görebiliyorum. Yani takibi fark edebiliyorsunuz. Yapıştırırsam var ya bırakacağım gitsin. Gidebiliyorsa gitsin bakalım hadi. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, 1011, 1012, 1013, 1014, 1015. Tamam, tabandayız. Hadi bakalım. Taban taraması yapıyorum. Yavaş ve sakin bir aksiyonla.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Bastım lan narkozu. Hadi canavar mısın görelim. Oo, basıyor. Basıyor. Oy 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 oy. Oy oy oy. Güzel bir kuzu palazı. Güzel bir kuzu palazı. Cesur. Çok cesur. Evet, açılışı yaptık. Açılışı yaptık. Demek ki balıklar bugün tabanda geziyor. Gel bak, gebereceksin burada, gel. Bu suda oksijen yok. Tabi. Bakın şöyle. Dur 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 dur. Çok tatlı bir kuzu palazı bak. Çok tatlı bir kuzu palazı. Harika bir kuzu palazı. Evet, siz biraz tuzlanmış mısınız ya? Aa, tabii denizden esince rüzgar böyle şeyler oluyor. Şöyle bir. Tamam, bakın şöyle çok tatlı bir kuzu palazı. Yani bu balık çok ufak, 200 gramı ya var ya yok. Geri salıyoruz bunu. Hadi bakalım. Kısmet nasip bu işler. Ne yapalım be? Hadi. Yalnız çok yaklaşamayacağım ama kibarca göndereceğim. Tamam. Saldık. Devam. Hadi.
Stella'dan bir çıt bile kalama alamadı. <laughs> Küçük, ne yapsın? Şimdi babası, ayısı, dayısı, kuzeni gelsin de bir deneyelim bakalım. Dedim ben ama bugün Drag Challenge, Hodri Meydan. Aldım, bir tane daha aldım. Oo, bu daha çok kafa atıyor. Oo, oo, bu sefer daha irisini aldım. Bu sefer daha irisini aldım. Şuraya bakın. Bu sefer daha irisini aldım. Evet, çıkardım arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın. İkinci kuzumu aldım ve bu da küçük. Abi, baba, amca, kuzen yok mu sizde? Bir gönderinsenize şunları. Şöyle. Çok güzeliz değil mi? <laughs> İnşallah size de nasip olur. Hadi bunu da salalım. Çok bekletmeyelim. Hadi bakalım. Evet. Bunu da gönderiyorum arkadaşlar. O da gitti. Her şey dört dörtlük. Devam. Arkadaşlar son atışımı yapıyorum. Bu benim son atışımdı. Bakalım neler olacak, sonra videoyu bitirelim.
Evet, dikkatinizi çekerim. Bakın seramik ringe değil, şu metal halkaya taktım asistlerimi. Oh, oturup şöyle bir yoruldum be, vallahi yoruldum. Deltoidler, latissimus dorsi, vallahi bitti bitti. Şu trapezler falan var ya, bileği zaten hiç sorma. Her neyse, şimdi gider üstümüzü fulleriz. Protein, amino, glutamin ne varsa basarız, yarına fişek gibiyiz. Bugün sabahki avımız bu şekildeydi arkadaşlar. İki tane kuzu palazı avladım. Vuruş anlarını da kaydettim size. Çok da güzel bir av oldu. Yaklaşık 1-1,5 saat önce avı bitirip dönmem gerekiyordu. Ama işte dedim balık yapar belki. Belki dedim o hesabı görürüz dedim. Hani alıp boşalttı ya, misinamı falan patlattı. Ne akıl ne fikir ne ip ne lider ne jig bıraktı. Asistler de gitti. Olmadı. Bugüne kısmet değilmiş. Her neyse. Bugün size iki balık avı izleme keyfi hediye ediyorum. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.